L G S iki bin yirmi ikiye iki ay kaldı ve bu iki ayda nasıl çalışmaya devam etmelisiniz? Ayrıntıları sizlere aktaracağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi ayrıntılara geçelim. Stresi doğru yönetmek ve az kalan bu süreyi en iyi şekilde değerlendirmek için öncelikle sorumlu olduğunuz tüm konuları bir kağıda yazıp ya da bir çizelge oluşturup bu konulardaki yeterlilik düzeyinizi değerlendiren bir puanlar verin. Puanlamayı on üzerinden yapabilirsiniz. Konu eksiklerinizi çıkarmanız çok önemli. Dikkatinizi eksik konulara çevirin. Konu eksiklerinizi çıkardıktan sonra geçmeniz gereken diğer bir adım on üzerinden altı veya daha düşük puanlı konuları tespit etmek olmalı. Bu tespiti yaptıktan sonra eksik olduğunuz konuların sayısının o kadar da çok olmadığını göreceksiniz. Çok sayıda soru tipine bakın. Merkezi ve çoktan seçmeli sınavlarda başarılı olabilmenin temel koşulu sık sık ve verimli soru çözmektir. Ne kadar çok soru çözerseniz o kadar farklı soru tipi görme imkanına sahip olursunuz. Özellikle mantık muhakeme soruları öğrencileri zorluyor. Öğrenciler bazı durumlarda çok iyi bildikleri bir konuda bile sadece soru tipini ilk defa gördüğü için sorunun mantığını anlayamadığı için yanlış yapabiliyor. Uykunuz ve beslenme düzeniniz mutlaka olmalı. İnsanlar biyolojik olarak bir ritme sahiptir. Sınava hazırlanan öğrenciler kesinlikle düzenli bir hayatları olmalı. Uyku ve beslenme alışkanlıkları mutlaka düzenli olmalıdır. Olumsuz düşünceleri bırakın. Sınavlara hazırlanırken öğrencilerin önümüz, önündeki en büyük engel olumsuz düşüncelerden kaynaklı strestir. Çünkü stres birçok sağlık sorun, sorunundan daha ağır etkileri olan bir durum. Bu noktada öğrencilerin unutmaması gereken en önemli düşünce olumsuz düşüncelerin sınav başarısına hiçbir katkısı olmadığıdır. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden sınavdaki arkadaşlara başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.